Bir daha, bir daha.
Emir gelsin, yerine geçsin.
Hadi Emir. Hadi Emir, hadi.
1, 2, 3, 4 de.
Hoppala. İyi, balık seni, balık seni. Koş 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 koş, bir daha bir daha. Güneş, hayır, Emir'e kalsın orası. Evet. Hadi koş Emir. Aferin Emir'e. Hadi 1, 2, 3, başla. Aferin. <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tamam. Silsin, silsin. Hadi koş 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 bir daha. Son tur, son tur. Son, aferin size, son tur. E? <laughs> Son tur. Bravo Emir'e, bravo, hadi. 1, 2, 3, başla. Bravo. Emir çok güzel yaptı. Hadi bay bay yap, bay bay yap babaya. Bay bay.